Herkese merhabalar arkadaşlar. Elektrik Dersleri kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Arduino uygulamaları yapmaya devam edeceğiz. Arduino uygulamalarından if komutunu kullanarak bir butonla bir led yakma uygulamasını yapacağız. Dilerseniz hemen konumuza başlayalım. If komutunu kullanarak bir buton bir led uygulamasında bizim için yeni şeyler var. Birincisi buton kullanımının nasıl olduğu, ikincisi ise if komutunun nasıl kullanıldığı. Buton kullanımına gelince bağlı olduğu devrelerde alıcıyı çalıştırıp durdurmaya yarayan, devredeki akımı kesip bu akımın akmasına izin veren elemana buton denir. Elektronik devrelerde biz butonları start butonu ve stop butonu olarak kullanırız. Elektronik devrelerde jog butonu da vardır, çift yollu butonlar. Fakat biz elektronik devrelerde start butonu ve stop butonu kullanıyoruz. Butonlar Arduino'nun tüm dijital pinlerine bağlanabilir. Bazı durumlarda ise analog pinlere de bağlayabiliriz biz butonlarımızı. Butonun bağlı olduğu pinler giriş pinleridir. Input. Biz butonları tanımlarken input olarak tanımlayacağız. Arduino'ya bağlı bir butona basıldığında Arduino pinine logic 1 ya da logic 0 bilgisi gelir. Yani ya 5 volt göndeririz ya da 0 volt göndeririz. Basılmadığı zaman ise bu pine hiçbir sinyal gelmez ve bu bir belirsizliktir. Bu belirsizlik de bizim için istenmeyen bir durumdur ve sakıncadır. Biz bu belirsizliği yaşamamak için, bunu gidermek için direnç bağlarız önlerine. Bu belirsizliğin ortadan kaldırılması için butonun bir ayağına 10 kilo ohmluk direnç bağlanır ve bu direnç iki şekilde bağlanır. Direnç bağlantı şekillerinden birincisi pull down. Pull down direnç bağlantısı arkadaşlar butonun start butonu olarak kullanılacağı yerlerde uygulanan direnç bağlantısıdır. Start butonu olarak. Yani start butonu olarak dediğim şey nedir? Butona basıldığı zaman Arduino pinine 5 volt göndereceksin. Normalde bir 5 volt gelecek butona kadar buton o 5 voltu kesecek. Yani geçmesine izin vermeyecek. Butona bastığımızda o 5 volt Arduino pinine gidecek. İşte bu bağlantı durumunda biz pull down direnç bağlantısı yaparız. Butona basılmadığı zaman da Arduino pinine 0 volt göndererek belirsizliği ortadan kaldıracak. Bu bağlantıdır pull down direnç. Bağlantı şeklinde gördüğünüz gibidir. Bakın 5 volttan aşağı şurada buton. Butonumuza basarsak buradan gördüğünüz gibi Arduino'ya biz akımımızı göndeririz. Pull down direnci bağlamamızın sebebi de şudur. Direnç üzerine de bir akım gelecektir. Fakat direnç olduğu için Ohm kanununa göre her zaman akım daha az dirençli yola daha fazla gidecektir. Ve bizim de Arduino'muzu çalıştıracak akımımız butona bastığımız zaman gidecektir. Butona basmadığı zaman da 0 volt gidecektir Arduino'ya. Nereden? Buradan. 0 volt gidecektir ve belirsizliğimiz kalmayacaktır. Bu bizim pull down direnç bağlantımız. Bir de pull up direnç bağlantımız var. Pull up direnç bağlantısı ise butonun stop butonu olarak kullanılacağı yerlerde kullanılan direnç bağlantısıdır. Stop butonu. İlle de bir devreyi durdurması gerekmiyor pull up direnç bağlantısındaki stop butonunun. Stop butonu gibi kullanıldığı yerlerde olacak aslında. Yani butona basıldığı zaman Arduino pinine 0 volt göndereceğiz biz. Yine basınca göndereceğiz. Basınca durduracağız mesela veya işte basınca 0 volt göndereceğiz. Bu durumlarda pull-up direnç bağlantısını kullanırız. Butona basılmadığında ise pinine 5 volt göndererek belirsizliği ortadan kaldıracağız. Sistemimiz bu. Bağlantı şekli de burada gördüğünüz gibi pull-up direnç bu sefer üstte. Pull down'un tam tersi. Butonla yer değiştirmiş durumdalar. Akım gelecektir. Eğer butona basılmazsa buradan gelip Arduino'ya gidecektir. Ama butona basıldığı zaman buradan direkt gidip topraklamaya ulaşacaktır ve Arduino'ya, yani kısa devre olacaktır. Arduino'ya 0 volt gidecektir. İşte bu bağlantıya da biz pull-up direnç bağlantısı diyoruz ve butonun stop butonu gibi kullanılacağı yerlerde uygulanır. Bakın, stop butonu olmasına gerek yok. Yani çalışan bir devreyi durdurmasına gerek yok. Ben logic 0 göndererek de bir devreyi çalıştırabilirim. O yüzden stop butonu gibi kullanılacağı yerlerde diyoruz buna. Yani basıldığında 0 volt, basılmadığında 5 volt şeklinde. Bunun dışında bazı Arduino modellerinde dahili pull-up dirençleri mevcuttur. Yani biz hariçten bir pull-up direnci bağlamamıza gerek yok. Bazı Arduino modellerimizde dahili pull-up dirençleri zaten vardır. Bu modeller Arduino Uno, Arduino Mega ve Arduino Nano modellerinin tüm dijital pinlerinde mevcuttur. Dijital pull-up dirençleri 20 kilo ile 50 kilo arasında değerlerde bulunmaktadır buradaki Arduino modellerinde. Bu sayede de modellerde stop butonu olarak bir buton kullanılacaksa ek bir direnç bağlamamıza gerek yok. Bir dahili pull-up direncimiz olduğu için ekstradan bir pull-up direnci bağlamamıza gerek kalmaz. Biz direkt o pinler üzerinden bağlantımızı yaparız. Dahili pull-up dirençleri programda tanımlanırken nasıl tanımlanıyor? Pin mode, buton, input, alttan tire pull up. Bakın, bu şekilde tanımlıyoruz. Biz peki normalde nasıl tanımlıyorduk? Normalde pin mode, buton veya işte pin mode, buton 1, input diyorduk sadece. Sadece input. Input, parantezi kapat, noktalı virgüldü. Ama biz dahili pull-up dirençlerini kullanacaksak butonları tanımlarken de pin mode, buton, input, alttan tire pull up yazarak tanımlıyoruz. Normalde ise burada da gösterdiğim gibi pin mode, buton, input yazmamız yeterli.
Arduino modellerinde dahili pull down direnci bulunmaz. Sadece dahili pull up dirençleri mevcuttur. Biz butonlarımızı kullanırken digital read komutuna ihtiyaç duyarız. Digital read komutu giriş olarak tanımlanmış bir pinin üzerindeki gerilim değerini okumamızı sağlar. Giriş pinlerini okumayı sağlıyor digital read komutu. Kullanımı ise şu şekilde: digital read, parantez açtık, bilgi alınacak pin ve noktalı virgül. Bu kadar. Başka bir şey değil. Digital read'in R'si büyük. Yani dijital okuma anlamına geliyor. Sadece okumayı sağlıyor. Örnek verecek olursak da digital read parantez içinde 7. Yani 7 nolu pini oku. Bu bir giriş pini ve bunu oku. Digital read buton 1. Ben buton 1 değişkeni tanımlamışım belli ki. Buton 1 değişkenini oku. Kullanım bu şekildedir. Digital read komutunu zaten devremizi yaptığımızda da örnek olarak nasıl kullanıldığını tekrardan göreceğiz. Ve bizim artık yeni komutlara ihtiyacımız var. Artık 7. uygulamamızı yapıyoruz ve bizim farklı komutlara ihtiyacımız var. Farklı devreler üretebilmek için. Bunlardan birisi de if else komutu. If zaten bildiğiniz gibi Türkçe'de eğer anlamına gelen bir kelimedir. Türkçe'de eğer anlamına gelir ve programda kullanıldığı yere göre koşullar ekler. Koşul komutudur. If yani eğer böyle böyle olursa, eğer böyle böyle olursa, eğer böyle böyle olmazsa gibi koşullar ekler if komutu. Koşul doğruysa if bloğunun içindeki komutları çalıştırırız. Ama eğer koşul doğru değilse if bloğu atlarız ve bloğun içine hiç girmeden koşul doğru olmadığı için alt satırı çalıştırırız ve program alt satırdan devam eder. Else komutu ise if ile beraber kullanılır sadece. Tek başına kullanılmaz. Şart doğru değilse yapılacakların yazıldığı bölümdür. Mesela işte şöyle bir koşul verdik. Bilmem ne böyle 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 olursa şunu yap. Böyle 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 olursa şunu yap. Eğer bu ikisi olmazsa şunu yap. Gibi else komutu, işte bu ikisi olmazsa komutu else komutu. Else dediğim gibi if'ten bağımsız kullanılamaz. İlle if'in altında tanımlanması gerekli ama if else olmadan tek başına tanımlanabilir. Biz if komutunu kullanırken, if else komutunu kullanırken doğal olarak bir ortaya şart koyduğumuz için, koşul koyduğumuz için karşılaştırma operatörlerine ihtiyacımız vardır ve mantıksal operatörlere ihtiyacımız vardır. Bu operatörler eşittir, eşit değildir, büyüktür, küçüktür, büyük eşittir, küçük eşittir ve veya değil. Karşılaştırma operatörlerinden eşittir. Gördüğünüz gibi operatör yazılışı iki tane eşittir koyuyoruz. İki tane. Tek eşittir koyarsak kabul etmiyor. İki eşittir koyuyoruz ki mesela buton 1 eşittir 1 diyeceğiz. Buton 1 iki tane eşittir koyacağız. 1. Yani buton 1'e basıldığında anlamına geliyor. Eşit değildir.
Operatörümüz ise değil operatörümüz ünlem olduğu için eşit değildir de ünlem eşit. Yani eşit değil anlamına geliyor. Büyüktür zaten matematikteki büyüktür. Küçüktür zaten matematikteki küçüktür. Büyük eşittir. Matematikteki büyük eşit gibi değil ama yan yana bir büyük bir de eşit koyuyoruz. Küçük eşittir de yan yana bir tane küçüktür bir tane eşittir koyuyoruz. Bu şekilde operatörlerimizi tanımlıyoruz programın içine. Mantıksal operatörler de ve zaten gördüğünüz gibi and işareti var orada. V işareti var. İki tane yan yana koyuyoruz V'yi. Veya iki tane dik çizgi. Değil dediğimizde tersi, yani komutumuz da ünlem olarak tanımlanıyor. Bunları bileceğiz. Bunlarla çok uygulama yapacağız. Yaptığımız uygulamalarda bunları kullanacağız. Devam edelim şimdi. If'in kullanımı nasıl oluyor peki? If diyoruz ve parantez içinde koşulumuzu yazıyoruz. Süslü parantez açıp gerçekleşmesi gereken şeyi yazıyoruz. Yani koşul doğru olduğunda gerçekleşmesini istediğimiz şeyi yazıyoruz. Ve süslü parantezi kapatıyoruz. Alt kısım ise zaten koşul doğru olmadığında devam eder. Hiç if şeyine girmez, satırına girmez. Direkt olarak alt satırdan devam eder. Örnek verecek olursak if buton eşittir 1. Yani butona bastığımızda süslü parantez açtım. Digital write LED high. LED'i yak. Delay 1000. Yani bu 1 saniye, 1000 milisaniye ya da sürsün. Ve süslü parantezi kapattım. Eğer butona basılırsa LED'imi 1 saniye boyunca yak komutu. Bu şekilde if komutunu kullanıyoruz. Şimdi ben else komutuna girmedim. Bir diğer uygulamamda else komutunu da anlatacağım. If else beraber anlatacağım. Şimdi if komutunu anlattım ve sadece if komutunu kullanarak bir butonla bir led yakma uygulamasını yapalım. Kullanılan malzemelerimiz Arduino Uno, breadboard'umuz var, bir tane ledimiz var, bir tane butonumuz var, iki tane direncimiz var. Bunlardan bir tanesi ledin ön direncidir. Diğeri ise kullanacağımız pull down dirençtir. 10 kilo ohmluk. Hemen devam ettim. Açıklama satırıma başlığımı yazdım. Dedim Taksim yıldız if komutu ve buton kullanımı. Yıldız Taksim. Açıklama satırımı yaptım. Bu şekilde soluk yazacaktır, eğer aynı bu şekilde yazarsanız. Integer led eşittir 7. Ne yaptım burada? Integer veri tipinde led isimli bir değişkeni 7 nolu pine tanımladım. Buton 8. Integer veri türünde butonu 8 nolu pine tanımladım. Artık ben 8 7 diye değil de led buton diye işlerimi görebilirim.
Void setup, bu zaten programın kendisinde var. Süslü parantezimi açtım. Pin mode LED output. Yapmam gereken şey ilk önce neydi her zaman? LED'imi çıkış olarak tanımlamak. Çıkış pinine tanımlamak. Yani LED'in bağlı olduğu 7 nolu pini output olarak tanımladım. Butonu da input olarak tanımlayacağım. Pin mode, buton, input, parantezi kapattım, noktalı virgül. Burada buton giriş elemanı olduğu için input olarak tanımladım. Bakın LED'i output çıkış elemanı, butonu input giriş elemanı. Devam ediyorum. Süslü parantezimi kapattım. Şimdi burayı tekrar inceleyecek olursak. Integer LED 7. Bakın burada LED'imin L'si, E'si, D'si her şeyi küçük. Butonumun da her şeyi küçük. Eğer burada birebir aynısını yazmazsak program tanımayacaktır ve hata verecektir. O yüzden büyük harf küçük harfe dikkat ediyoruz. Burada ne yazdıysak burada da aynılarını yazıyoruz. Bu bir kere dikkat edeceğimiz ilk şey. İkinci şey, pin modun M'si büyük oluyor. Zaten M'sini büyük yazdığımızda doğru bir şekilde kırmızı renkte olacaktır. Parantezimi açtım. Değişkenimin ismini yazdım. Output'u büyük harflerle yazdım. Mavi oldu. Parantezimi kapatıp noktalı virgül. Pin modun M'si büyük. Değişkenimin ismini yazdım. Parantezi açıp virgül. Input'u yazdım. Büyük harflerle parantezimi kapatıp noktalı virgül. Bunların hepsine tek tek dikkat ediyoruz. Void loop. Süslü parantezimi açtım. Artık koşulumu yazabilirim. Ben ne yapacaktım? Butonuma basacağım. LED yanacak. Elimi butondan çekeceğim. LED sönecek. Tam olarak bu programı yazmak için önce koşulumu öne sürüyorum. Diyorum ki if digital read buton eşittir 1. Bakın digital read komutunu yazdım. Oku diyorum. Butondan gelen veriyi oku. Basıldı mı basılmadı mı? Eğer basıldıysa, yani 1 ise, okuduğun değer eğer 1 ise digital write LED 1. Yani LED'imin çıkışına 5 volt gönder. LED'ime 5 volt gönder ve LED'imi yak. Ben bunu istiyorum. Digital write LED 1. If digital read buton 0, eğer basılmadıysa, 0 okunuyorsa digital write LED 0 ve süslü parantezimi kapattım. Bu kadar basit bir program. Bu programı çok farklı şekillerde yazabiliriz. İşte else komutunu kullanarak daha kısa bir şekilde yazabiliriz. Ama ben burada önemli olan bir eğitim videosu olduğu için en kısa yoldan değil de daha eğitici yoldan digital read komutunu kullanmanız için, if komutunu kullanmanız için, else komutunu bir sonraki programa bıraktım. Ayrıca onu kullanmanız için bölümlere ayırdım. Bugünkü konumuzda da bir butonla bir led uygulamasını yakarken if komutunu ve digital read komutunu kullanmanızı istedim. Programı tekrar gözden geçirecek olursam gördüğünüz gibi en başta LED'imi ve butonumu tanımladım değişken olarak ve değişken olarak kullandığım için artık onların isimleriyle burada kullanıyorum programımı. Pin mode LED output LED'imi çıkış olarak tanımladım. Pin mode buton input butonumu giriş olarak tanımladım.
If digital read buton eşittir 1. Dedim ki butonum basılı mı diye okuyalım. Bunu istedim ben. Eğer butonumu 1 yaptıysam, yani butonuma basıldıysa alta geçtim. Digital write led eşit led 1. LED'imi yak. Eğer digital read, yani if digital read buton eşittir 0, eğer butonum basılmadıysa 0'sa, logic 0'sa digital write led 0, LED'im sönsün. Bu kadar basit. Yani bastığım sürece yanacak, elimi çektiğimde basılmadığı sürece sönecek. Burada dikkat edeceğimiz şey de bakın if koşullarını yazarken hiçbir zaman noktalı virgül kullanmıyoruz ama koşulumun gerekçesini yazarken kullanmasak da koşulumun sonucunu yazarken kullanıyoruz. Digital write olduğu için. Hemen devam edelim. Ben bunu programıma yazdığımda bu şekilde gözüküyor. Arduino programının içine yazdığımda bakın pin mode LED output, pin mode buton input, aynı az önce gösterdiğim gibi teker teker hepsini yazdım ve bu şekilde bir görüntü elde ettim. Breadboard üzerine kuruluşu da bu şekilde. 7 nolu pinden LED'imin anotuna, LED'imin katotundan 220 ohm ya da 330 ohmluk LED'in ön direnciyle beraber bakın GND ucuna, eksiye. Butonumu bağladım. 8 nolu pinden butonumun bir ayağına giriş yaptım. Butonumun aynı ayağından bakın pull down direncimi bağladım ve bu pull down direnci eksiye götürdüm GND'ye. Şuraya. Bakın şuradan götürdüm. Onun dışında bir de benim butona 5 volt vermem lazım. Bakın 5 voltu getirdim buradan. 5 volt pininden butonumun diğer ayağına. Çok basit bir bağlantı şekli var. Butonun bir ayağına 5 volt veriyorum. Diğer ayağına ise butonu tanımladığım pini ve pull down direnci bağlıyorum. Pull down direncin diğer ucunu ise GND'ye bağlıyorum. LED'im de anotunu pine bağlıyorum. Katotunu ise bir direnç vasıtasıyla GND'ye bağlıyorum. Bu kadar basit yapacağımız devre. Şimdi dilerseniz yapacağımız devreyi breadboard üzerine kuralım ve çalışmasını sizlere gösterelim. Tekrar hoş geldiniz arkadaşlar. Şimdi ben breadboard'umun üzerine az önce konusunu anlattığım if komutu kullanarak bir butonla bir led çalıştırma devresini kurdum. Bu devreyi breadboard'uma kurarken yaptığım adımlar şunlardı. Uyguladığım adımlar şunlardı. LED'im ve butonumu bağladım ilk önce. LED'imin anot ucuna programda yazdığım pin olan 7 nolu pini bağladım anot ucuna. Bakın kırmızı jumper'ımla Arduino'nun 7 nolu pininden LED'imin anot ucuna geldim. Katot ucundan ise 330 ohmluk bir dirençle çıkış yaptım ve bu direnci de siyah burada jumper'la, siyah jumper'la Arduino'nun GND ucuna yani eksiye götürdüm. LED bağlantım bu kadar kolaydı. Buton bağlantımda ise Bir tık daha karmaşa var. Bu karmaşanın sebebi de şudur. Butonların start ve stop butonu olarak iki şekilde kullanılabilmesi ve ben burada butonumu hangi tipte kullanmak istediğime karar vermem. Ben burada butona bastığımda LED'i çalıştıracağım için bu buton bir start butondur. Ve start butonları bağlanırken bir pull down dirençle bağlanır. Pull down direncim de buradaki 10 kilo ohmluk dirençtir. Ben butonumu bağladım. Butonumun bir ucuna, bakın bir ucuna programda yazdığım 8 nolu pini, buton olarak belirlediğim 8 nolu pini butonumun bir ucuna bağladım. Aynı uçtan pull down direncimi, yani 10 kilo ohmluk direnci çıkış yaptım aynı uçtan ve eksiye bağladım. Neye göre eksiye? Burada belirledim. GND ucunu siyah kablo ile belirledim ve şu hattım komple eksi artık benim. GND'dir. Tekrar söylüyorum. Butonumun bir ucuna Arduino programında yazdığım pini, 8 nolu pin benimkinde, bağladım. Aynı uca bir tane pull down direnç 10 kilo ohmluk ve eksiye. Birinci bağlantım buydu. Boş kalan ikinci ayağa ise 5 volt veriyorum. Bakın Arduino'daki 5 volttan mor jumper'ımla butonun boşta kalan diğer ucuna bağladım. Bağlantım bu kadardı. Bu bağlantıyı yaptıktan sonra artık Arduino kartıma programı yükleyip enerji verebilirim. Ben daha önce programı yükledim. Sadece enerji vereceğim Arduino kartıma. Şu an Arduino kartımı enerjilendiriyorum. Bakın kırmızı ışıklar yanmaya başladı. Şu an enerjilendi Arduino kartım. Ben butona bastığımda LED yanacak. Zaten programda da yazmıştım. Buton 1 olduğunda LED 1 olacak. Buton 0 olduğunda LED 0 olacak. Yani butona bastığım sürece LED'im yanacaktır. Elimi çektiğimde ise sönecektir. Bakın bir daha gösteriyorum. Butona bastığım her süre LED yanmaya devam edecektir. Elimi çektiğimde ise sönecektir. İşte biz bunu çeşitli şekillerde yazabiliriz. Biz bugünkü dersimizde bu kodlamayı if komutunu kullanarak en kısa, en sade şekline getirmeye çalıştık. Tekrar gösteriyorum. Butona bastığım sürece LED'im yanacaktır. Elimi çektiğimde de LED'im sönecektir. Bugün anlatacağım buydu. If komutuyla bir buton ve bir LED çalışması uygulamasıydı. Umarım anlatabilmişimdir. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi unutmayın. Kanala abone olmayı unutmayın ki videolarımızın devamı gelsin. Beni dinleyip izlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize iyi günler dilerim arkadaşlar.